Selamlar Hobi Kafası kanalı dostları, hepiniz hoş geldiniz. Akvaryum hobimizde yeni bir video ile karşınızdayız. Küçük ve büyük akvaryumumuz için alışveriş yapmıştık. Bakalım neler almışız, neler gelmiş. Birlikte açalım hemen paketimizi. Bu arada paketi açmak için kullandığım şey de eski zarf açacağı, çok ilginç bir şey. Bu tür ilginç nesnelerin de e, koleksiyonlarını yapıyorum. Onu da koleksiyon hobimizde göstereceğim. Hatta şu çekmecemde bir şey daha var, onu da göstereyim. Bu nedir sizce? Tabut gibi bir şey. Hop, açıyorum, içinden çok eski antik bir şey çıkıyor. Şunu da böyle göstereyim. Bunun ne olduğunu bilenleriniz varsa hemen yazsın sevgili dostlar. Videonun sonunda açıklayacağım bunun ne olduğunu. Şu anda size düşünme payı bırakıyorum. Gelelim konumuza. Bakalım ne yapmışlar. Bir şeyler bir şeyler almıştık. Sağlam paket yapmışlar. Hemen açıyorum. Bir kartonun içine koymuşlar. Neymiş? Üzerine doğa ultra yoğun çamaşır suyu kutusunun içine <laughs> paketlemişler. Bu arada akvaryumumuzun durumu iyi. Sadece otlarımız, bitkilerimiz biraz büyüdü. O bitki kaosu yaşanıyor. Evet. Ürünlerimizi teker teker şöyle çıkartalım. Sevgili dostlar, en önemli şeyi bana şimdi böyle bir kağıtla bildirmişler. Bitki makası stoğumuzda kalmadığı için üretici tarafınıza ücreti tarafınıza iade edilmiştir demiş. Şimdi gerçekten sükutu hayale uğradım. Biraz da bunun içindeki bitkileri düzenlememin sebebi aslında makasın gelmesini beklemekti. Ama ne diyeceğimi bilemedim şimdi ya. Tüh. Şöyle tel maşa, ben bunu işte bildiğin Scotch Brite ya. Benim yaptığımla aynı. Ben daha miniktir diye bundan alayım istedim. Böyle dandik bir <laughs> cam temizleme aparatı. At gitsin, çok işimize yaramayacak.
Bu küçük hortumları, hava hortumlarını bağlamak için bazı aparatlar almıştım. Bunlardan sipariş etmiştik. Bunlar da gelmiş. Bir de cımbızımız var. Bitki cımbızımız. En azından bu gelmiş. Ama makasın gelmemesine çok üzüldüm ya. Tüh. yirmi altı yirmi yedi santimlik bir cımbız. Artık bitkilerimizi daha iyi gömebileceğiz. Çünkü parmakla olmuyor ya. So-, kolunu sonuna kadar sokmakla bu iş olmuyor. Hemen alacağız. Tak, yapıştıracağız. Güzel, hissiyatı fena değil, idare eder. Çok uygun bir fiyata ancak bu kadar olur. Şuradan atmasa bari diyorum. Atarsa da artık yapıştıracağız. Şimdi gelelim bunlara. Ben bunları çok merak ediyordum. Guppy Minerals, yani e, lepisteslere e, mineraller, vitamin aslında. Bu da yosun temizleyici. Bunu da e, aslında meraktan aldım. Hem fiyatı da uygundu. Bunları kullanacağız bakalım sevgili dostlar. Şöyle göstereyim. Alışverişimiz bu kadar dostlar. Ee, makası olsaydı bu videonun arkasına budama işini yapardık ama makasımız gelmedi. Ben oraya kendime göre bir şeyler uydurup e, artık normal makasla halletmeye çalışacağım. Bunu da ayrı videoda beraber birlikte yapacağız. Siz de izleyeceksiniz sevgili dostlar. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Şimdi de bunun ne olduğunu açıklayacağım dostlar. Yorumlara neler yazdığınızı çok merak ediyorum ama bu şöyle bir yakından görün. Bu bir elmas uç. Yani cam kesmek için kullanılan elmas adı verilen elmas uç. Artık kendi akvaryumunuzun camlarını kendiniz kesebilirsiniz.